Öncelikle selamlar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoda karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bize gelmemiş olan etkinlikleri göstereceğim. Yani Avrupa serverına gelmemiş olan etkinlikleri göstereceğim. Şu anda ben Amerika Birleşik Devletleri'ndeki serverdayım. Evet, buraya bayağı bir şey gelmiş. Bunlar ücretsiz verilenler. Ücretli de var. Şu an mesela bunlar ücretsiz. Bunlar bize gelir mi? Yani pek sanmıyorum ama mesela bu gelmişti zaten, biliyorsunuz bunlara. Bunlar avatarlar falan desek. Şu üst, bu üst bize geldi mi gelmedi diyebiliyorum ben. Bu geldi mi? Gelmiş de olabilir, gelmemiş de. Bu da ücretsiz. Şura full ücretsiz yani. Yükleme etkinliği var şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle bakalım başka neler var. Şuna girelim. Bu tavşan gelmişti bize. Şu tırpan geldi mi hatırlamıyorum ama bu da gelmiş olabilir. Yeniden bize gelecek mi? Bunlar bence yeniden gelir. Şu tavşan geldi mi? Gelmedi mi? Geldiyse yorumlara yazın bunu. Mistik mağaza gelmişti. Ona bir bakayım şöyle. O neredeydi ya, bir saniye. Bir buna bir girelim. Bu muydu? Bu değil. Şu. Evet. Şansımızı bir deneyelim. Şöyle şansımızı bir deneyelim. Ne çıkacak? Nasıl bir indirim çıkacak? Evet. O en iyi indirimi verdi. Yani elmas yok da. Yani diğer hesapta olsaydı e, Türkiye serverı, yani Avrupa serverında iyi bir şey olurdu yani. Ya aslında Mistik mağazada güzel şeyler olarak bunlar yani var bizde, biliyorsunuz zaten. İfade de o kadar iyi değil. Yani diğer tarafa geçelim. Evet, mesela bu filan alınabilir. Bu da alınabilir mesela. Böyle bir mistik mağaza bize de bence gelecek. Bize çark geldi bugün. E, dokuz elmas çarkı var biliyorsunuz. O gelmiş bize. Yani bu daha gelebilir yani. Buna benzer bir şey yok. İşte o geldi. dokuz çark olarak. Yani böyle, burası böyle direkt yani fazla aşırı iyi bir şey yok. Şöyle bir daha bakayım var mı? Yani aşırı iyi bir şey yok. Sadece ifade var. Bir de şu falan var yani. İşte silah kutulara. Evet, burası böyle. Şöyle otomata girelim. Otomatta şeyler var. Mesela bunu biliyorsunuz. Bunlar yeniden gelmiş mesela. Bu gelmiş. G otuz altı. Bu bize geldi diye biliyorum ben. Bu da güzel bu arada. Buraya yeniden gelmiş ya da iki defa yeniden geldi büyük ihtimal buraya, ya da şöyle bir yumruk gelmiş. Bu yumruk bize geldi mi? Geldi diye biliyorum. Evet, geldi. Bu da geldi.
Yani bunlardan mesela şu bize gelmedi bak. Bu çok güzelmiş. Yani buna on üzerinden on veririm. İfade çok iyi. Yani bu bize gelecek kesin. Buraya geldiğine göre bize de gelir. Ama ne zaman geleceğini bilemem. Ama gelecek yani, bu kesin. İfade çok iyi bu arada. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle bir de çantası var. Şöyle bir de ortak deseni. Yoldaş. Yani burası da böyle gördüğünüz gibi. Şunu bir çevirelim şöyle. beş tane de elmaslı otomat şeyimiz varmış. Bunu bir çevirelim. İyi bir şey verir belki. Ya zaten şöyle bir beş tanesini çevirelim. Maksat çevirelim yani, boşa gitmesin. Buranın bu arada otomatı böyle arkadaşlar. İfade falan var gördüğünüz gibi. Bizde yok. Evet. Boş attı. Boş atacak büyük ihtimal. Evet, şunları da alalım. Başka göstermediğim bir şey var mı? Şu bu, bu güzel yani. Bu bize gelecek. Ama işte dediğim gibi ne zaman gelir bilemem. Bayağı da güzel yani. Toplam bir bin beş yüz elmasa falan çıkar arada. Öyle diyebiliyorum. Burası böyle. Buradan çıkalım. Şöyle gördüğünüz gibi ücretsiz bunlar verilecekmiş. Zaten yirmi üç, yirmi yedi diye yazıyor ne zaman verilecekleri. Şu motor deseni iyiymiş. Öyle bir desen bize de gelecek büyük ihtimal. Buraya geldiğine göre. Burası nereymiş? Şuna bir girsin bakalım bu neymiş. Merak ettim. Girerse tabii. Evet. Burada şunları ücretsiz verdi arkadaşlar. Şu fişi falan. Burayı anlamadım. Burada da görev istiyor. Büyük ihtimal bedavaya bu kostümü de alınabiliyor yani. Şöyle ben, e, gördüğünüz gibi bir şeyler diyor ama anlamadım. Ama ücretsiz veriliyor demek ki onlarda. Ya burası da böyle işte. Başka göstermediğim yükleme etkinliği var. Şöyle. Evet, burası da böyle. Mağazaya bakalım. Bir şeyler var mı? Bu neymiş? Tekrar hoş geldin falan diyor. Ha, burasını biliyorum. Buralar böyle. İfadeler falan burada böyle. Başka göstermediğim bir şey de yok. Büyük ihtimal yani. Evet, bunları hep gösterdim. Bunları zaten biliyorsunuz. Yani evet arkadaşlar, göstereceklerim bu kadardı. Kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, hoşça kalın, bay bay. Videomuz bu kadardı. Bay bay.